Geçir, parayı kazan.
Evet. Topu geçir, parayı kazan. Topu geçiren oyuncumuza tamı tamına 5 dolar vereceğiz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. <laughs> Evet. Şimdi geldik. Geçtik. Böyle bir sıra belirleyelim. Şimdi Aras geç birinci sıraya. Geç, diğerleri de arkaya geçsin. Hayır, arkaya sıra olmuyoruz arkadaşlar. Sıra olmuyoruz. Arkaya geçiyoruz. Arkaya, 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 arkaya. Herkesin iki atış hakkı var. İki atışını atıyorsun ve ne yapıyorsun? Ondan sonra evet. Kendin gördüm. Evet. Kendini hazır hissettiğinde atabilirsin. Evet, yanından geçti. Hemen ikinci hakkını kullanıyorsun. Al bakalım. Penaltıya koy, penaltıya. Penaltı noktasına koy. Evet, bravo. Alkışla arkadaşını. Evet arkadaşlar.
Hocam, yöntemini buldum.
İlk arkadaşımızın atması bence gerçekten çok manidar oldu. Fakat ben düşünüyorum ki Aras'tan başka kimse atamayacak. Evet, Aras'a parasını veriyoruz.
Paralar gidiyor. Sevinç yap, sevinç. Göster.
Evet. Şimdi ikinci